Önce de yaptık. O zaman da güzel vakit geçirdik. Her zaman için. Yani bu ilmin doruğundaki konuşmalar, ilmin en yüce ilimi ifade ederken en yüce aşklardan da bahsettik. Yani biz sizleri doruklara çıkardık. Yeryüzünde yürür, herkes yürür. Yer altında da girer. Çukura da iner, denize de girer. Ama biz sizi tamamıyla vahdetin sırrına ulaşabilmek için vahdet yollarında dolaştırdık. Vahdetin yollarında dolaştırdık. Yani sizi biz öyle hazırla, hazırladık ki, hazırlamak istedik. Yunus Emre gibi hani ol bir ile bir olan, cümle aleme dolan, öyle sultanlık bulan, kulluk kılası değil dedik ya, Tapduk'un verdiği aşkla Yunus nasıl geliştiyse, sizler de bize verdiğimiz aşkla Yunus gibi olacaksınız. Mevlana gibi olacaksınız. Hacı Bektaş gibi olacaksınız. Rabia gibi olacaksınız. Meryem Anamız gibi olacaksınız. Geylani gibi olacaksınız. Yani tüm veliler gibi olacaksınız. Hak yoluna gitmenin erkeği kadını yok. Zaten ruhun erkeği yok. Kadını yok. O burada görünüş yok. Öyleyse kimse kimseye kadın erkek gözüyle bakmayacak burada. Evrensellik bambaşka. Ha yine rol almak için, yaşam serüvenlerine ayak uydurmak için elbette kadın erkek olacak, anne baba evlat olacak, hatta dede olacak, torun sahibi de olacaksın. Tabii. Yaşayacak, ölecek, tekrar yaşayacak, tekrar ölecek. Sana öldü diyecekler. Aslında ölmediğini biliyor. Ne diyor Resulullah? Sizin öldü dedikleriniz var ya, onlar ölmediler. Onlar sizi öldü dedikleri sizi duyar ve görürler. Siz onları görmeseniz de, duymasanız da bile diyor. Hatta mezardakiler bile diyor. Onun için geçerken mezara saygılı olun, dua okuyun, ona hürmet edin diyor. Ki yarın siz öldükçe aynen size o güzelliği göstersinler. İşte insan olmanın en önemli uhdelerinden birisi bu. Kendini bilmek, kendini bulmak, kendi olmak. Kendi olursa, kendini bilirse, kendini bilen zaten Rabbini bilir. <coughs> Onun için böyle dedik. Yani biz de Sapık sapık olduk. Ne softa olduk. Ne bir böyle de şartlar böyle sabahları. Yok kardeşim yok. Ya sen hangi dine mensupsun diyor. Peygamber Efendimiz ne diyor? Ya ondan ha, ibadeti az edin ama devamlı ve sürekli edin. Bakın. Ya Resulallah sen bazen çok öyle yapıyorsun. Bizim görevimiz o. Siz bana bakmayın. Hatta gıdaları da ona göre. Siz diyor soğanları, sarımsak yiyin, et yiyin, bol bol yiyin. Ya Resulallah siz yemiyorsunuz. O bizim görevimiz. Meleklere konuşuyor. Soğan, sarımsak mı yesin? Et mi yesin? O yemek yemiyor. Ama ümmetine tavsiye ediyor. En gıdalı etleri, peynirleri yiyin. Gıdalı sarımsak, soğan, meyveleri yiyin. Ama ben <coughs> aylarca oruç tutmuşum, yememişim, siz bana bakmayın diyor. İşte bunu herkes anlayamıyor o neden dedi. Çoğu ona benzer diye düşüyor yollara, ondan sonra kendisini unutuyor. Olmaz. Biz buraya, dünyaya eğitim için geldik. Nasıl şimdi bizler size eğitim veriyor isek, dünya ahiretin okulu. Öyle değil mi? Biz bu okulu okumaya geldik. Nasıl okuyacağız ama? Layıkıyla okuyacağız. Bu dünya okulunu hakkıyla bitireceğiz ya kardeşim. Bitireceğiz. Tamam mı? Bitireceğiz. Onun için ne yapacağız? Düşeceğiz, kalkacağız, ayağımız vurulacak, kayağımız kayacak, kafamıza bir şey düşecek. Olacak. Size gelen her musibet sizin kendi elinizle yaptığınızdan ötürüdür. Peki geldi. Ya gelsin varsın, geldiyse ne yapalım? Çile çekerek onu çekeceksin. Onu bitireceksin. Borcu ödeyeceksin. Biz insanlara çileyi nimet diye verdik diyor bir ayet. Bakın hep ayetlerle konuşuyor. Diğer softalar ayetleri bu kısımları söylemiyorlar ya. Ha. Verdik ha. Peki onu çile çekerek değil de başka türlü telafi etsek? Ha. O zaman hadis diyor ki az sadaka çok belayı def eder. Hatta sadaka ömrü uzatır. Ha demek ki illa kafan kırılıp, araba seni vurup, ha, hasta olup, kanser olup çekmek şart değil kardeşim. Evet, ondan çekince borcunu ödüyorsun ha.
Çünkü ne diyor ayette? Size gelen her musibet kendi elinizle yaptığınız ötürü. Onun bedeli kanser olmak. Olma kardeşim, Allah sana kanser mi oluyor? Allah da bana geldi. Gelmedi. Bir de Allah'a iftira etmek, günahı temel başı vere sokmaya. Allah kuluna aşıktır kardeşim, aşık. Bak, asla hiçbir kuluna haksızlık etmez. Onun için öyle velileri peygamberle görevlendirmiş ki, bakın şefaat hakkı vermiş. Buna rağmen başında çekiyor olsa bile şefaat etmek isteyen olursa, hani ben kul hakkıyla gelmeyin dedim ya, hak geçmiş, hak yemiş, bir şey olmuş ama ödeyememiş, perişan olmuş, yer altına düşüyor, bitiyor insanlık, ruhu bitiyor. O zaman diyor ki, ey veliler, görev verdikleri, şefaat yetkisi verdikleri, ey peygamberler, siz o tür insanlara şefaat edin. Bak, etmek isteyen var mı diye sorduğunda biz onu kabul ettik. Bunu herkes bilmiyor. Allah'tan üç dilek kapısı açılır veli insanların. Sorulur orada. Ne istiyor? E şaşırırsın tabii. İnanamazsın ki. Vahiy geliyor, bir şey geliyor Allah'tan. Ne istiyorsun? Üç dileğin var, söyle diyor. Ya ne dileği burada söyleyeceğim ben diyorsun, yanındaki en tecrübeliye soruyorsun. Onları görüyorsun tabii, açılıyor önün. Ben Musa Aleyhisselam vardı yanında. Ailecek, dikkat edin. Sizlerin ailesi daha babası şöyle, kocası böyle, hadi lan derken biz seksen yıl önceden beri değil, bin seksen yıl önceden beri seans yapıyorduk. Ailecek, sülalecek. Böyle, gümbür gümbür. Burada şanslıyız tabii. Şanstan ziyade eğitim görmüşüz. Ayrıca genlerimiz gelişmiş o yönde. Bize sıra gelmiş. Bana bunu verirken ben de bilmiyorum soyum böyle. Halam çağırdı bana, ölecek. Sana el vereceğim dedi. El mi? Nasıl el bu? Tuttum ellerinden. Anlattı ha, böyle böyle şifa. Ha, sana diğerleri de verecek dedi. Aldım, öptüm, anlattı. Aldım, kabul ettim dedim. Başka bir yere bu <clears throat> gittiğimde o da aynı şeyi söyledi.
Ee, dört halam varsa üçünde varmış bu. Onlar verdi bana. Ben anlamıyorum ne olacak lan verdiler, ne oldu, ne cepte var, ne başta diyorsun mesela. Devam ediyor. Sonra belli bir yere geldiklerimizde olağanüstü şeyler açılmaya başlayınca, sizin görmediğiniz, duymadığınız şeyleri görünce, o şey, otları böyle sohbet ediyorsun. Ben Allah şunu için yarattı diyor. Yok yahu. Ne yapacağım ben seni? Şu şu hastalığı iyi gelir diyor. Sağ sohbet kimse yok. Ulan ot konuşur mu diyorum ben ya. O tabii yerde tekmeyi vuruyor. Sen cinsin. Ot konuşur mu? Diyor. Bilmez misin diyor. Her zerrenin dili vardır. Ayet bu diyor. Allah Allah. Ota bak dedim. Ayeti ot biliyordu, ben bilmiyorum. Vallahi böyle dedim bak. Böyle ayet. Böyle. Hem ağlıyor hem konuşuyor. Peki niye yarasın sen dedim. Hadi bakalım. Söyle bakalım. Arkadaşım Guatr diyor. Nasıl arkadaşım Guatr? Dört arkadaş gitmiştik Pamukkale'ye. Onlar orada dam oynuyorlar ileride. Ben şöyle geziyordum harabelerde. Orada bir çiçek bunu söyledi bana. Guatr mı dedim. Biraz boyun şey. Ha? Benden dedi kopar. Tarif öyle. Bunları dedi, al kaynatsın, suyunu içsin, oraya bir şeyler yapsın. Ya dedim bu ota bak ya. Büyük kale duvar var. Arkadaşlar onun ötesinde ileride ta, oturmuşlar tavla, şey, dama diyoruz ağacı çizildi de oyun oynuyorlar. Ağaç, sen oradan bunları görüyorsun. Hastalığını biliyorsun. Neden olduğunu söylüyorsun. Sen ot olamazsın. Sen o cinsin. Şu düşün, cin olsa bana iyilik ediyor. Olsun, ne olacak dedim. Dedi, bil ki ben cin değilim. Ben Allah'ın nimetiyim. Nimetiyim. Onunla sohbet ettik. Anlattı. Allah Allah. Ayağa kalktım. Önde de şöyle selvi ağaçları var böyle. Pamukkale yok. Pamukkale'de. Portal diye çok gitti artık benim o yaşadığım yere. Başladım, ağaçlar bana selam veriyor. Ya, daha önce geldi de vermiyordu. Yok ben görmüyordum. Orada açıldı her şeyim. Ağaçlar artık yeşil gibi değil, yeşilin üzerine ayrıca böyle bir ışık var etrafında. Ağacın etrafında sonra öğrendim ben bunu, aura o. Aura diyorlarmış. Işıktan beden. Buna bakıyorum lan ne olmuş bunlar derken, nasıl oldu ne oldu derken, bendeki çıkan kafamdaki enerjinin rengini görüyorum.
Böyle gidiyor. Karşıdaki ağacın aurasına dokunuyor o. Bakın. Dokunuyor. Tekrar oradan geriye dönüyor. Nasıl duyuyorum, nasıl görüyorum bunu? Manyak mıyım lan ben diyor. Kendi kendime vuruyorum da ha. Geriye dönüyor ama ben gözlemliyorum, izliyorum. Kendime de çok güveniyorum ha. Benim aklımı ermeyecek yeryüzünde bir şey var mı ya Rabbi? Onu göster bana diyorum ben. Bu kadar yani. Bu kadar kendime güveniyorum. Işık geriye dönüyor. Ondan sonra anlamaya başlıyor. Ha, demek ki bir o gidiş geliş oraya dokunan bir şey benim sorum cevabı alıyor, bana dönüyor. Yani bir işte, sonra telepati olduğunu anladım. Ağaçta otur sohbet et. Diğer çatlak patlak şey, ağaçlar var, kırık. Onlara demek onlar da naz ediyor. Bize selam yok mu? Allah Allah. Bazıları kucaklıyorum, ağlıyorum tabii. Yani bu şekilde nice gelişmelerden sonra alıştık bu işlere. Ama bunu desem ki ben otlarla konuşuyorum, hayvanlarla konuşuyorum, hatta yıldızlarla konuşuyorum desem kesinlikle köyde benimle kimse konuşmaz. Biliyorum. Aileme de söyleyemiyordum önceleri. Daha sonra sonra alışıp seanslar yapılınca babam eyvah dedi, ben bunları hep gizledim sizden dedi. Nasıl yani dedi. Nasıl yani? Biz dedi ruhsal yetenekler bakımından açığız oğlum dedi. Ta bilmem nereden gelmiş aile. He? Deden çok zor bu iş. Sakla bunu. Sakın konuşma. Çocukların yanında bir defa bile konuşma dedi. Ben şimdiye kadar dedi bu konuyu sizinle konuşmadım. Ama sen nereden öğrendin bunu? Nereden öğreneceksin dedim. O, otlar konuşuyor, ağaçlar konuşuyor, öğreneceksin bayağı. Sen öğretmiyorsun, onlar öğretiyor dedim ben. <laughs> Vay, diyecek bir şey yok dedi. Ve ben, benimle çalışır mısın? Yok dedi, ben korkuyorum. Erkek gelip birbirine de Allah korkuyorum ben. Şimdi işte o böyle ayetten geliyor ondan sonra. Seansta Musa Aleyhisselam bana demişti. Yürek kapısı açıldı. Peki ne yaparım ben? Ne isteyeyim peki? Ya Allah'tan ne istedi? Bilmiyor musun? Şimdiye kadar evliyalar, veliler, peygamberler ne istemiş? Sen iste. Allah Allah. Ben ne diyeyim şunu veya bunu mı diyeyim ya? Allah burada bu basit şeylerde bana soru mu soracak? Şey, bir şey, büyük bir şey olmaz. Sen büyük bir şey iste dedi. Ya bir tane bir örnek ver dedim. Hızır Aleyhisselam gibi olmak dahil. Hızır Aleyhisselam'a Allah sevgisi üzerine olsun. Peki o ölümsüz, tamam. O her şey elinde, tamam. O ilim, e, ne istiyor? O gibi olmak isterse olsun.
Aklı isterse bu dünyada en zengin ben olacağım de. Her şeyi sahip olmak istiyorum de. Olursun. Yani aklına ne gelirse olsun. Ben aile çevresi epey vardı dışarıdan gelenlerden de vardı. Babam konuşuyor çünkü. Bazen o gittiği sonra sıra bana geldi. Baktım böyle herkes. Ben ebediyen yaşayacağım, çok yaşayacağım. Şöyle olacağım desem. Orada küçücük torunlar var, benim yeğenlerim var. Onların ölüşünü görüyorum. Aa, zaman yolculuğu oldu. Onları ölürken görüyorum. Büyümüş, ölürken. Ölürken. Herkes ölüyor, tekrar doğuyor birileri, tekrar ölüyor. Ya kafayı yiyeceğim ha. Nasıl ettim böyle? Tamam, tamam, tamam dedim. Bütün bu akrabalar benim sevdiklerim doğup ölecek, doğup ölecek, doğup ölecek. Eziyet çekecek, kaza geçirecek, hasta olacak. Ben kazık gibi kalacağım. Öyle mi yani? Hızır Aleyhisselam gibi olacağım, öyle mi? İstemiyorum dedim ben. Kim istemez bunu? Benim, benim gibi bir manyak varsa. O da yok arada. Bir daha çıkmazlar da. Ben istemem dedim. Bu bana egoistçe gibi geliyor. Allah bana demez mi ki hemen giderim de beni deniyorsa bak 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 bak. Nasıl nefsin kabardı. He, onu alacak, bunu alacak. Sultan Süleyman ne dedi? Ben çok zengin olmak istiyorum. Uzun ömürlü olmak istiyorum. Ne yaptı? Çok zengin oldu. Uzun ömür oldu. altı yüz hanım aldı. Yetmedi. Bilmem ne, dünya güzeli bir kadın var. Belki onu da istiyorum, getirin dedi. Ha? Bakın. Allah'tan izin. Diğer peygamber, ben tuttuğum altın yapmak istiyorum dedi. Başka bir. Aa, tuttuğun altın. Harun peygamber. Biliyorsun. Her kim ne dediyse dilek kapısı oldu. Ben istemedim. Ben önce ben çok hata edebilirim. Az hata etmemeye çalışacağım. Aşırı sevgim ve aşkım bana belki hata ettirir. O bakımdan önce şefaat istiyorum dedim. Önce şefaat. Yani hatalarımdan şefaat istiyorum. Ne varsa bileyim. Ben kö kötü yapmam bile. Ama bilmeden bir şey varsa, hani ilahi yasalara ters, doğa yasalara ters, bilmeden bir şey yaparsan, bilerek yapma, bana yaptırma. Onlar, onlardan şefaat istiyorum. Yani affı istiyorum. Birinci bu. İkincisi, ben de mağdur olmuş, anlayamamış, çaresiz kalmış ruhlara, insanlara, kim olursa olsun, onlara şefaat et, et, edebileyim. O yetki istiyor. Bir de kıyamette. Tamam. Başka? Sonsuz ve sınırsız ilim istiyorum dedi.
Tamam deyip tasdiklediler. Tamam ama ben tamam, e, tamam, ben tamam da ben bunu deney, hepsini deneyeceğim. İnanın hepsini test ettim yani. Bana zaman içinde yaşattılar. Ondan sonra anladım. Tamam dedim. Şimdi bunu niye söylüyorum? Bu yüce bilgiler. Biliyorsun Miracı da anlattım. Kainatın oluşumunu da anlattım. Galaksilerin oluşumunu da anlattım. Dünyamız dört buçuk milyar yıl, sadece yer küremiz. Her yedi milyon yılda bir dünyamız değişti. Her değişiklikte nasıl insanlar, böyle değildi ki insanın şekli. Daha farklı. Başka başka farklı. Şimdi oksijen devrindeyiz. Karbon devri düşün. Başka bir devir düşün. Farklı. Şimdi ayda baktığımda ayda başka varlıklar var. Kimse bilmiyor. Ayın içinde yaşıyor. Peki hani bu oksijen devri ya burası. Biz oksijen, onlar ne? Onlar da dünyaya yakın, yine o size yakın. Yani o zaman bizim gibi bedenli mi? Baktı farklı. İyi de ondan da oksijen soluyor. Hayır, oksijen solumuyor. Oksijen var. Sizin buradaki su nedir? H iki O. Yani iki O, hidrojen, bir oksijen. Su bu. Oradaki su ne? H iki O dört. Tabi bilim adamı olsa ayağa kalkar. Allah Allah der böyle ama demiyor. Affedersiniz. Ama bunu söylüyor musun? Bilim adamlar bütün dünya duyursun. Bunun şeysi yok. Yazdım da bunu. Onun içiyor, ona uygun nefes alıyorlar. Farklı. Yani oksijenle hidrojenin, bizim dünya oksijen ve hidrojenle yaşadığımız için onlar da oksijen ve hidrojenle yaşıyorlar ama farklı bileşim içinde oldukları için beden yapıları farklı. Ve kainatta, gezegenlerde her birisinde yaşamak var. Oradaki mineral yapısına göre, hava su yapısına göre beden yapıları farklı. Ama yaşama olmayan kainatta bir tek yer yok. Hatta bir şey daha yok. Öyle yok ki atomu duymuşsunuzdur değil mi? Atomun etrafında çekirdeği elektronlar var, duymuşsunuzdur değil mi? İşte o elektronlarda bir yaşayan var. Aha! Atomun elek... Yazın bunu söyleyin herkese. Atomun elektronları dünya gibi. Atomu bir güneş sistemi düşün. Çekirdeğini güneş düşün. Çekirdeğini. Elektronları gezegenler düşün. Dolaşanın etrafında. Ha? Aynen elektron da dünyamız gibi. Peki nasıl? Ne kadar ömrü bunların? Saniyenin üç milyarda biri. Bir dediği zaman orada yaşam üç milyar ömür geçiyor. üç milyar yıl. Tabii öyle.
Peki ne, ne, ne diyeceğiz bunların adına? Bunların adı pi mezonlar. Bak, evrensel bilgiyi ve evrensel konuşmayı konuşuyorum. Göbekten işkembeden orada atmıyorum ya. Bütün dünya bunu bilip kabul edecektir. Patentini alırsa. Ha. Bu gibi her yerde, her gezegende geçmiş ve gelecek diye bir şey yok. Bakın tekrar söylüyorum. Geçmiş ve gelecek diye bir şey yok. Nasıl atomun içinde elektron uzun ömür yaşıyorum sanıyor da bize göre saniyenin üç milyarda biri ömrü. O kendine göre uzun ömür yaşıyor sanıyordu. Biz de kendimize göre uzun ömür yaşıyoruz. Ya o hiçbir şey değil. Bir saniye gibi gelip geçiyorsun. Bak burada da aha yaşadım diyorsun. Yok. Bu tecrübe için bir deneydir, testtir bu dünya. Bu kainat bile bizi doyurmaz. Ne demiştim yine? Kainat sokaklarını o kadar biliyorum ki ben İstanbul sokaklarını o kadar bilmiyorum dedim. Aa, lafa bak. Doğru. Ben İstanbul'da doğmadım. İstanbul'da fazla yaşamadım. İstanbul sokaklarını pek bilmiyorum. Ama sık sık astral seyahatlere gidiyorum. Duyduğum konserlere gidiyorum. O oluşumları izliyorum. Merak ettiğim kainatı birçok yere dolaşıyorum. Yemin etsem başım ağrımaz. Kainatın sokaklarını ben İstanbul sokaklarından iyi biliyorum diye Kur'an'a el bassam yalan, yalan olmaz. Ben size söyleyeyim. Size tuhaf gelse bile. Bu söylenecek lafların bir, bir, bir değil, bir değil. Hiç durmadan yetişeni ilimler söylesem kesinlikle söyleyeceğim şey bitmez. Çünkü ben bunları bilgiden söylemiyorum. Ben bunu okuduğum için söylemiyorum. Ben bunu duyduğum için söylemiyorum ya. Bu bilgi zaten evrensel bilgi. Ağaçta da kayıtlı, eşyada kayıtlı, benim vücudumda kayıtlı. Var zaten. Bırakıp da titreşen frekanslara aldığın zaman isterse milyarlarca yıl konuş. Asla bilgi bitmez. Çünkü gördüğünüz her eşya sıkıştırılmış bilgidir. Hadi bunu anlayan bir beyni gelsin. Bak, yüksek frekansı algılayan beyin zeka bakımından müthiş gelişir. Basit şeylerde işte bugün akşam bunu yiyin, sabah kahvaltı böyle ederim. Ya tuvalete de giderim şurada, öteki yanında çay içerim. Güncel düşünen, basit düşünen beyindeki çiçeği yer, yer beyni. <laughs> Basit şeylere giderim, ben alırım. Ötekinden şimdi de bunlar basit şeyler. Basit şeyler düşündükçe beyin küçülür, Ya yüksek şeyler düşünce, beyin frekansları şu olunca ruhla beraber beyin titreşerek evrenselleşir. Çünkü ruh aşağı yukarı evrenseldir. Akıl da ev, evrenselleşir. Size anlattım. O bakımdan mesaide bunları da konuştuk. Niye bunu ısrar ediyorum ben? Hepinizin gönlü aşk gibi, gönlünüz geliştiği için var. Her yere doldursun aşkınız. Aşkınızın içinde olmayan hiçbir şey olmasın.